Neden bu kadar şanssızım? Sadece bir pizzam var. Değil, hepsi bende olduğu için. İşte bile tüm pizzalar bende. Şu kuleye bakın. Vay canına. Senin kocaman bir pizzalı kulen var. Bende ise sadece bir tane var. Bu haksızlık. Sızlanmayı kes. Çabuk yemeğine başlasan iyi olur. Umarım pizzan en azından lezzetli olandır. Diğerlerinden çok daha lezzetli görünüyor. Çok lezzetli. Burada ne kadar peynir var. Peynire bayılırım.
Cool!
Hey, artıkları atmak için senin çöp torban değilim, tamam mı? Al bakalım. Neden hemen kavga ediyorsun? Bilerek yapmadım ki. Ben de pizzamı çabucak yemek istiyorum. Onlara bir bakmamla ağzım sulandı. Ellerinizi kirletmemek için mümkün olduğunca çabuk ve daha ayakta yemek yemenin bir yolunu buldum. Vay canına. İşte bu. Kimsenin böyle bir şey yapabileceğini düşünmemiştim. Bunu nasıl yapıyorsun? Pizzalar lezzetliler. Bu yüzden çok şey yaparım. Ay! Bana ne oldu? Sanırım artık kesinlikle pizzaya senin ilgilenmeyeceksin. Ama biz onlardan vazgeçmezdik. Harika. Hemen normale dönmem gerekiyor. Of, pizzalarım nerede? Onları kim aldı? Gerçekten kim cesaret edebildi? Ah sizi hırsızlar. Nasıl da utanmıyorsunuz? Hiç utanmıyorum çünkü tek düşündüğüm pizzalar. Pekala, en lezzetli pizzalarım sizi bekliyor. Belki de onları aşağısından yememelisin. Hadi ama ne olabilir ki? Ay. İşte bu, söylemiştik sana. Evet, gerçek bir pizza yağmuru oldu.
Oh no!
Neden bu ceza bana? Sarımsaktan nefret ederim. Onu kim sever ki? Şanslısınız çünkü sadece bir sarımsağım var.
Come on! Okay.
Neden gülüyorsun? Görünüşe göre onu ilk sen yiyeceksin. Çok kolay. Ben korkak değilim. Bu yüzden onunla çabucak başa çıkabilirim. Önemli olan kusmamak.
Hayır, sanırım abarttım. Böyle bir şey gerçekten imkansız. Bundan bıktım, yeter. Daha neler? Sarımsağını sonuna kadar yemelisin. Senin için bile özel bir şey hediyem var. Sarımsak ezici. İçine tüm sarımsakları sokup ağzınıza sokabilirsiniz. Hayır, istemiyorum. Bu bir soru değildi. Hadi aç ağzını. Ne iğrenç bir şey. Şimdi ağzından bir kedi. İşte anladınız. Ay, ben bile bu kokuyu alıyorum. Nasıl kokuyor, korkunç. Böyle durumlar için her zaman sakızım olması ne güzel bir şey. Teşekkürler. Sen koklamak zorunda kalmayacaksın ve ben acı çekmeyeceğim. Alex, sarımsak yeme sırası sende. Bunu neden yiyeceğim ki? Ne kadar havalı bir kolye olduğuna baksanıza. Yeter saçmaladın. Yine de onu yemelisin. Tamam. Ama önce gereksiz olan her şeyden kurtulmam gerekiyor. Bunun için kocaman bir vazom var. Şimdi sadece kendisi kaldı. Baksanıza. Şimdi onu yiyebilirim. Vay canına. Hayatımda hiç bu kadar berbat bir şey denemedim. Ben de nefesimin nasıl koktuğunu anladım. Normal bir mandal her zaman herhangi bir kokudan kurtarabilir. Bu yeterli değilse her yere hava spreyi püskürmem gerekiyor. Hayır, sprey işe yaramıyor. Kokunun kaynağını etkisiz hale getirmeliyiz. İşe yaradı. Ama bunu evde tekrarlamayın. Çünkü hava spreyi çok tehlikelidir. Ama ağzımdan hiçbir şey kokmuyor. Harika. Julie, sen kimi bekliyorsun? Çabuk sarımsağını ye. Çocukluğumdan beri ondan nefret ediyorum. Yüzümün yeşile döndüğünü görürseniz bana yardım edin. Yalvarıyorum. Bu ne iğrenç bir şey. İğrenç. Neden bu kadar acele ediyorsun? Acele edecek hiçbir yerin yok ki. Ama bu şekilde bu sarımsaktan çabucak kurtulabilirim. Vay canına, ne cesaret ama. Ve ne kadar hızlı. Julie, aferin sana. Ah, bitti. Birazcık kaldı. Vay be. Nasıl yapıyor bunu? Tamamdır, artık sarımsak yok. Vay be, benden bile bu kadar kötü kokmuyordu. Julie, üzgünüm ama seni izole etmek gerekecek. Yoksa hepimiz bu kokudan bayılacağız. Neden? İşe yaradı. Sonunda o da kokmuyor. Ve kendimi çok daha iyi hissettim. Yaşasın.
Kahretsin, TikTok'a şanssız oldum. Ama ben şanslıyım. Bir paketim var. Bak kim gerçekten şanslı. Evet, bir gün benim de bir sürü leziz yemeğim olmalıydı yani. Tatlım, en az şekerim var. O yüzden başlayabilirsin. Sevimli bir tane tik tak şekeri yemem benim için zor olmayacak. Lezzetli ama çok az. Alex, sıra sende. Sonunda. Şimdi doyacağım. Neler oluyor? Neden hiçbir şey dökülmüyor? Şekerlerim nerede? Alex şekersiz kaldı. İşte. Kahretsin, şimdi tüm tik tak masanın üzerinde döküldü. Sanırım onu normal bir pipetle hızlı bir şekilde bir araya getirebilirim. Hazır. Jolie, geriye sadece sen kaldın. Sadece kocaman bir paket şekerim değil, bir sürü paketim var. Burada herkese yetecek kadar var. Daha neler, tüm şekerler benim. Tik-tak'a bayılırım. Bu yüzden bir sürü şekeri kendim yiyeceğim. Kahretsin, bizimle paylaşmadın bile. Sorun değil. Bir paketi çalmanın bir yolunu biliyorum. Tadam. Ve şekerlerimiz bizim. Kımıldamayın. Çalmaktan nasıl utanmıyorsunuz? Kanıt yok. Hiçbir şey kanıtlayamazsın. Şimdi size hızlı bir şekilde ders vereceğim. Julie'nin intikamını korkunç olacak. Eller yukarı. Alın. Nasıl peki? Yemeklerimi nasıl çalacağınızı bileceksiniz. Mila, bu bir sürü şeker. Çabucak yakala onları. Tabii ya. Harika. Ne? Kahretsin, hiç tek takım kalmadı. Hepsini kurşunlara harcadım. Ama arkadaşlarınla paylaştın. Sanırım biz challenge'deyiz. Ayrıca pastalarla. Ben başlıyorum. Pastamı hangi lezzetin tamamlayacağını bilmek için sabırsızlanıyorum. Vay canına, bu çarkıfelek sonsuza dek dönebilir. Ama kimse onu kendim durdurmamı engelleyemez. Her şeyin adil olması için gözlerimi kapatacağım. What? Ne? Wasabi mi? Ama o kadar güzel şeyler hayal ettim ki. Mia, çevirme sırası sende. Umarım en azından şanslı olurum. İşte bu, evet. Ama eğer ok arasındaysa hiçbir şey almayacağım mı? Yanılmışsın, hepsine sahibim.
Come on! Okay.
Ve en güzel yanı pastayı süsleyip daha da lezzetli hale getirebilirim.
Nutella'yı seviyorum. Ama pastanın üzerine eşit olarak yayılmasını nasıl sağlarız? Tabii ya.
Hey!
Oh. Ne yapıyor? İnşaat aletlerinde yardım aramamız gerekiyor. Spatula bana yardım etmesi gerekiyor. İştah açıcı görünüyor. Keşke bu pastayı da deneyeseydim.
Awesome!
Ve hepsi bu kadar değil. Şimdi çikolatayı güzelce pastanın üzerine yayacağım. Şimdi çok güzel bir şey yapacağım. Ve şimdi ise çikolataya geçebiliriz. Ambalajdan kurtulmam gerekiyor. Ve sonra işe koyulabiliriz. Vay canına. Boyutlarda hata yapmamak çok önemlidir. Bu yüzden önce her şeyi bir mezura ile ölçmek önemlidir. Her şey boyut olarak mükemmel bir şekilde eşleşti. Kate, sen ne bekliyorsun? Hala bir sürü wasabin var. Evet, öyle. Aa, çok keskin ve acı kokuyorlar ama cesur olduğumu kanıtlayacağım. Ondan korkmuyorum ve bunu kanıtlayacağım. Geriye kalan tek şey wasabi pastanın üzerine dağıtmak. Bunun için spatula kullanabiliriz. Sanırım Mia buna karşı olmayacaktır. Vay canına, burada biraz Nutella kalmış. Hazır. Ve tabii ki spatula'yı yıkamaya gerek yoktur. Onu Mia'ya geri atsam daha iyi olur. Böylece inanılmaz derecede lezzetli pastası biraz acı olacak. Ah, neden bu yeşil olmuş? Hey Kate, nasıl utanmıyorsun? Hey, ya nasıl cüret edersin? Ya sen gözüme girseydin? Neyse, konuşmayı kes, yemek zamanı. Görünüşe göre Kate aklını kaçırmış. Bana şans dileyin.
Ew, gross!
Nasıl? Lezzetli mi? Ben de denesem iyi olur. İçimden bir ses bunun lezzetli olacağını söylüyor. Haklıydım. Daha önce hiç bu kadar lezzetli bir pasta yememiştim. Ah, duramıyorum. Bu gerçekten çikolata bombası. Of, çikolata bombası. Ama benim pastam değil. Gerçek bir yangın resmen. Neyse, yemeliyim. Ah hayır, haklıydım. Yanıyorum. Yardım edin.
Ah, biraz daha gerekiyor. Dursana. Hadi. Başkasının aldığı için ceza çarkı seni bekliyor. Bundan daha kötü olamaz artık. Aa, hayır olabilir. Yumurtadan nefret ederim. Hak ettiğin de bu zaten. Başkasının yemeğini çalmamalıydın. Sanırım yumurtaları pastanın üzerine koyman gerekmiyor. Böyle sadece kafanda olsa tamamdır. <laughs> Berbat, ıslandım. İğrenç. Lezzetli olacak. Mia uyuyor musun? Hadi döndür. Yaşasın, şeker aldım.
Awesome!
Ben ne alacağım peki? Köpek maması mı? Ama ben hiç köpek değilim ki. Ama onu yemen gerekecek. Ama beni lezzetli bir sürü şeker bekliyor.
Hey! What? Awesome!
Hiçbir zaman köpek maması denememiştim. Belki aslında lezzetlidir ama açamıyorum. Aa, bunca zamandır burada özel bir yer vardı.
Oh no!
Evet, bu yemeğin kokusundan midem bulanıyor. Ama ben şekerlerimi çok seviyorum. Çok ekşiler ve çok lezzetli. Tatlı pastanın üzerinde tam iyi olacaklar. Harika. Güzel oldu.
Awesome!
Tamamdır, tadına bakalım. Ekşi bir şey hissediyorum. Çok lezzetli.
You gross!
Aa, bayıldım.
Hooray!
Kate, bana bakmayı bırak. Yemeğini ye hadi. Eğer paketten dökersen fazla olur. Sanırım bir eli yeterli olacaktır.
Awesome!
İşte bu kadar. Hiç de bile. Hepsini dök. Ya neden bu kadar içinde öfke var?
Oh no!
Mutlu musun şimdi? Şimdi pasta değil de bir kase mamam var. Umarım bu yemekten kusmam.
Oh. P-U!
Ay, çok kötü. Köpekler bunu nasıl yiyor? Ha, ne yapıyorsun? Merhaba canım benim. Tam zamanında geldin. Bir sürü mama var. Neler oluyor? Nereden geldi bu köpek? Aa, onlara alerjin var. Git buradan, defol. Aa, sen gerçekten çok kızgınsın ve öfkelisin. Neyse, köpek başarıyorsa ben de başarırım. Aa, hayır, başaramam. Ya niye ağlıyorsun? Benim şekerlerim de çok ekşi.
<laughs> Yüzünü görmeliydin. Maalesef telefonum çok uzakta. Senin fotoğrafını çekseydim iyi olurdu. Tabii ya, böyle kalmışken ben köpeği çağıracağım ve o yiyecekleri yiyecek. Afiyet olsun bebeğim. Yine mi köpek var burada? Kate, yine kuralları çiğnedin ve sana düşen şey yemedin. Ceza zamanı.
Oh no!
Aa, belki de bunu yapmamalıyız. Yapmalıyız. Tamam. Mecburum. Hayır, makyajımı mahvedecek. Ama eğlenceli olacak. Aa, hemen yıkanmam gerekiyor. Bence sana çok yakıştı. Berbat.